Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürün ve yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bize bu ürünleri tedarik eden www.emagaza.com.tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Böyle şık ve güzel ürünlerle bizi buluşturmaya devam ettiği için arkadaşlar. Bugün yine Türkiye'de yeni çıkış yapan bir marka Factor M'in bir taşınabilir speaker'ının, hoparlörünün kutu açılışı ve incelemesini yapacağız. Ürün BTS01 modeli, FM BTS01 modeli. Ürün siyah, kırmızı ve lacivert rengi var arkadaşlar. Ben ürünü denedim, oldukça beğendim ve şimdi sizlerle bu ürünü buluşturacağız. Hadi hep birlikte Hüseyin şöyle kutuları açmaya başlayalım.
Öncelikle siyah renkten bir açalım kutularımızı. Kutunun içerisinden bir adet garanti belgesi çıkıyor. Ve bir adet de 30 santimlik mikro şarj kablosu bulunuyor.
Yani bence işte bu tarz ürünlerde biraz düşünmek lazım artık.
Type-C.
Yani bunlar 20 santimlik, 30 santimlik kablolar değil. Mutlaka bunların içerisine 1, 1,5 metre, 2 metre özellikle speakerlarda kablo olması gerekiyor. Çünkü şarjla müziği dinlediğimiz yere koyduğumuz alan arasında bir mesafe mutlaka oluyor. Hemen elektrik prizine yakın bir yerde şarj edip aynı anda kullanamama sıkıntısı yaşıyoruz. Üreticilerin artık bunu dikkate almaması lazım.
Bir daha bu tarz ürünlerde artık mikro portundan vazgeçilmesi lazım. Çünkü kullanıcılar uzun süre kullanıyor ve şarjı bittiği zaman hemen şarj olması gerekiyor bu ürünlerin. Mikro o yüzden biraz eksik kalıyor. Type-C'ye dönmesi lazım.
Tabii hem hızlı şarj yok, bir de bütün artık cihazlar Type-C'ye döndü. Artık mikro kullanım sayısı biraz daha azalıyor. Eminim Factor M bundan sonraki ürünlerinde dikkate alacaktır. Şöyle şunları kenara alalım. Sen ürünü şöyle kameraya yaklaşıp gösterirken ben ürünün şöyle spesifik özelliklerinden kısaca bahsedeyim. 210 gram ağırlığa sahip diyor. Gerçi birazdan ölçeceğiz biz. 80 dB ve üzeri ses çıkışından bahsediyor. 800 mAh bir içerisinde bataryası var. IPX suya karşı ve toza karşı dayanıklılık özelliği var. 5 saat çalma süresinden bahsediyor. İçerisinden bir kitapçık çıkıyor. İçerisindeki çip versiyonu, Bluetooth versiyonu 4.1, yani 5 olabilirdi, daha iyi olurdu. 52 milimlik bir driver'a sahip, speaker'a sahip içerisinde. 3 watt çıkış gücüne sahip. 5 voltla inputla şarj oluyor arkadaşlar. Başka üzerinde mod butonu var. Mod butonu neye yarıyor? İşte hafıza kartı, USB portuna eğer bir hafıza kartı ve USB bellek taktıysak modları değiştirebiliyoruz. Telefonumuza Bluetooth'ta bağlayabiliyoruz arkadaşlar. Sesi yükseltme, düşürme ve basılı tutarak bir önceki parça sonraki parçayı kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bence ürün Gayet şık özelliklerle yapılmış. Burada AUX girişi var mı? Merak ettim şöyle. Bir açalım şurayı. Hangi girişler var burada? Evet, burada bir mikro şarj girişi, USB portu ve TF hafıza kartı, yani micro SD kart takabileceğimiz bir alan var. Güzel. Yani üründe AUX girişi yok. Artık yani bilmiyorum, AUX girişi de lazım mı bundan sonraki cihazlarda? Bence gereği de yok. Olmasa da yeterli.
Evet abi, şöyle tasarımına gelecek olursak JBL'in bu tarz ürünü vardı.
Evet, Go 3'e benziyor.
Ama
Biraz tasarımında değişiklikler yapmışlar.
evet, diğer tarafı, diğer yüzü ondan değişik plastik. JBL'de tamamı örgüyle kaplıydı.
Evet.
Bunda ise bir tarafı plastik, bir tarafı örgü.
Farklı mat bir tasarıma sahip. Evet.
Evet.
Yani şurada bir elimde böyle iyi durdu. Tuttum ama ürünü. Şurada bir askı alanı var. Şuradaki şu turuncu bence ürüne çok güzel tasarım şeyi katmış. Şurada Factor M logosu var. Burada butonlarımız mevcut. Şurada bir on off butonu var. On off butonunu şöyle bir bakalım, açalım. Aa, iyi, çok iyi. Bir ses denemesi yapalım istersen.
Yapalım abi. Telefon bağlayalım abi.
Telefona bağlantısı basit mi? Hemen şöyle bakalım.
Evet, FM BTS01 Factor M.
Dedik. Şu anda eşleştirmesini çok basit bir şekilde yaptık. Şöyle bir telifsiz bir müzik açalım. İyi değil mi? Gayet ergonomik bir tasarım olmuş. Bir istersen bir ölçelim bakalım kaç gram ağırlığı. Kutuda 210 gram yazıyor. Ürünün üzerindeki ağırlığı ne? Hep birlikte görelim. Şöyle koyalım. Evet, 210 gram. Kutudaki ağırlık tutuyor arkadaşlar. Ürün şık, kompakt bir ürün olmuş. Bas seviyeleri daha iyi olabilirdi ama müzik tatmin edici. Müzikte bozulma yok. Yani son sesi açtığımızda müzik, net bir müzik alabiliyoruz. Tiz sesleri yerinde. Baslı bir parça açacağım. Bir de orada baslı seslerini sona kadar zorlayalım. Bakalım nasıl bir ses kalitesi alacağız.
Hüseyin, sen neler diyorsun ürün hakkında?
Abi ürün bence gayet kullanışlı. Ses seviyesi olarak gayet yeterli buldum. Ürün tasarımı olarak da çok güzel abi. Elinde kalsın veya çantanın kenarına askılı olarak as gitsin yolda yani. Bu şekilde.
Evet, çok güzel. Bisiklet falan kullanırken, motor kullanırken oldukça iyi.
Aynen.
Yani kampa falan gidildiğinde çadırda falan çok güzel olacağını düşünüyorum ben de. Vallahi iyi, güzel, şık bir ürün. Factor M'i tebrik etmek lazım. Türk markası her şeyden önce. Böyle yeni güzel ürünlerle piyasaya girdi. Daha önce şarj aletlerine falan kulaklığına video çekmiştik. Oldukça onlar beğenildi. Güzel yorumlar da geldi. Güzel bir ürün incelemesi oldu bence. Minimalist güzel bir tasarım olmuş dediğim gibi. Tebrik etmek lazım yerli markası. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yine yeni ürünlerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sol altta bir Instagram hesabımız olacak. Orayı bir takip edelim. Bildirimleri de açmayı unutmayalım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.